Merhabalar Egeyön T V izleyicileri. Bugünkü konuğumuz Deva Partisi İl Başkanı Sayın Bekir Kırar. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Nurşah Hanım, nasılsınız?
Nasılsınız? Biz iyiyiz, teşekkürler.
Teşekkürler, bizdeyiz. Çok sağ olun.
Sayın Başkanım, seçim süresine çok az bir süre kaldı. otuz bir Mart'a çok az kaldı.
Hı hı.
Nasıl değerlendiriyorsunuz süreci?
Hı hı. Valla e, seçimlere dediğiniz gibi az kaldı. Biz e, Deva Partisi olarak ilk başta isterseniz Türkiye ölçeğinden bahsedelim. E, önümüzdeki hafta yine üçüncü lansmanımız e, var. E, yüzün üzerinde adayımızı yine açıklayacağız. E, ve sonrasında bir lansman daha olacak. E, hummalı bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bundan öncesinde de yine iki tane daha lansmanımız olmuştu. Ee, çok inceleyip sık dokuyoruz tüm Türkiye'de. Ee, biliyorsunuz seksen bir il var. Ee, dokuz yüz yirmi dört ilçe var ve sonrasında da beldeler var. Yani bin dört yüze yakın bir e, belediye başkan adayıyla inşallah seçimlere gireceğiz. Ee, Türkiye'de hummalı çalışma var. Ee, biliyorsunuz bizim on beş tane vekilimiz var. Şu an bu on beş vekilimiz de sahada. Ee, Türkiye'yi şu an on beşe böldük ve her bir seçim bölgesinde bir milletvekili olacak şekilde e, sürekli sahalardayız. E, bizden de sorumlu Selma Aliye Kavaf, e, eski Denizli'mizin bakanı. E, Denizli'den sorumlu. E, kendisi de yine ara ara Denizli'ye geliyor ve e, Denizli'de e, belediye başkan adaylarıyla da e, sık görüşmeler yapıyoruz. E, tabii bu görüşmeleri çok fazla basına duyurmuyoruz. E, daha gizli oluyor. Yani Denizli'de biz e, şimdiye kadar Beyağaç Belediye Başkan adayımızı açıklamıştık. Ee, İnşallah haftaya çarşamba günü de üç ilçemizin daha belediye başkan adayını açıklayacağız. Tabii ki de e, Şubat on altıya kadar da e, inşallah Denizli'de on dokuz ilçe ve bir büyükşehir belediye başkan adayımızı açıklayıp e, hummalı bir çalışma içerisine girip inşallah otuz bir Mart akşamında da Denizli'de ilk başta büyükşehir, sonrasında da e, inşallah ilçe belediyeleri kazanmak istiyoruz.
İnşallah. Peki Sayın Başkanım, siz Deva, Demokrat ve Saadet Gelecek Partisi olarak Sayın Gelecek Partisi Milletvekili Sema Silkin Ün'ün ön planda tutulduğu Büyükşehir Belediyesi için kendisi eğer aday olarak çıkarsa onu desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hı hı. Ee, yani Sema Hanım bizim e, sevdiğimiz e, bir vekilimiz. E, aramız gerçekten çok iyi kendisiyle. E, yani biz bu saydığınız dört siyasi partiyle de ara ara görüşmelerimiz devam ediyor. E, hatta bugün saat on dörtte de Gelecek Partisi'nde e, bir buluşmamız olacak. Yani orada daha isimleri konuşmuyoruz. E, sadece Denizli'de yerel seçimlerde böyle bir ittifak, e, aslında bunu ittifak demeyelim de bir işbirliği olabilir mi? E, bunların üzerinde duruyoruz.
Çok sık toplantılar düzenlediğiniz için aslında Denizli halkı bunu merak ediyor. Acaba dört parti diyor, Sema Silkin Ün'ü mü destekleyecek?
Ee, yani tabii bu da ihtimaller arasında e, olabilir ama şu an benim burada e, Deva Partisi Denizli İl Başkanı olarak evet doğrudur, evet destekliyoruz e, anlamında tek başıma vereceğim bir karar olamaz. E, Yani dediğim gibi Sema Hanım'ın daha e, ismi hiç e, biz buluştuğumuzda konuşulmadı. E, tabii bu işin bir de genel merkezler e, nezdinde var. E, genel merkezlere de söylemek e, gerekiyor. Biz şimdiye kadarki görüşmelerimizi belirli bir sonuca doğru aslında getirdik. E, ben e, pazartesi günü genel merkezde olacağım ve üç gün boyunca genel merkezde olacağım. Yani orada da partimizin yetkili organlarıyla tabii ki de bu konuyu istişare edeceğim. E, oradan nasıl bir karar çıkar bilmiyorum. Ama tabii genel merkezlerimiz bize, yani biz böyle bir şey istemiyoruz, böyle bir şey olmaz derlerse de e, böyle bir işbirliği e, olmaz e, Deniz'de. Yani bizim adımız olmaz. Diğer siyasi partiler devam edebilir. E, ama e, biz burada dört il başkanı olarak Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi ve Demokrat Parti olarak gerçekten il başkanları çok güzel bir şekilde bu süreci şimdiye kadar yürüttük. Yani ben bir problem çıkacağını Denizli'de çıkacağını zannetmiyorum. Ama e, genel merkezler nezdinde nasıl bir karar olur? E, çünkü sonuçta genel merkezlerde bu işe onay vermesi lazım. Yani bekleyip göreceğiz. E, Sema Hanım'ı seviyoruz. Evet olabilir. E, ama e, tabii diğer partilerden de e, isimler gelebilir. Mesela bizim de bir e, Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız var. E, tabii biz de masaya onu koyabiliriz. E, bakarız. Yani e, hangi tür formül e, daha iyi olacaksa e, o yoldan da yürünebilir. Evet, Sema Hanım olabilir ama şöyle bir şey de olabilir belki. Yani Sema Hanım'ın milletvekili e, konumunu da kullanabiliriz. Bir güçtür milletvekilinin olması. Bunun yanında başka bir belediye başkanı adayı, güçlü bir belediye başkanı adayının olması e, çift koldan daha güçlü bir imaj da verebilir. E, yani bekleyip göreceğiz. E, teşkilatlarımıza soracağız isimler ortaya çıkınca. Biz teşkilatlarımıza ittifak yapalım dediğimizde evet yapalım e, gibi bir sonuç elde ettik. E, bunu buradan söyleyeyim. Ama isimler daha konuşmadık. E, benim bildiğim kadarıyla Demokrat Parti'nin de bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı var. E, bizim var. E, Gelecek Partisi'nin de e, Sema Hanım mı Aykut Bey mi bilmiyorum. E, çünkü dediğim gibi isimleri daha konuşmadık. Yani isimler de artık biraz biraz konuşulur diye düşünüyorum. E, çünkü zaman da az kaldı ve genel merkezlere bunu söyleyeceğiz. Yani az kaldı. E, bakalım ilerleyen günlerde nasıl bir sonuç ortaya çıkar ama her şey olumlu gidiyor yani.
Dışarıda il başkanları olarak en çok gezen siz varsınız. Gördüğümüz kadarıyla bizler de basın olarak. Ee, halkımız sizi büyükşehirde görmeyi isterse istiyorlar mı? Tepkileri nasıl? Nasıl görüşüyorsunuz?
Eee Yani şimdi her il başkanı potansiyel Büyükşehir Belediye Başkan adayıdır e, Nurşah Hanım. Ama e, ben e, siyasette hep şunu söyledim. Yani bizlerin koltukları hiçbir zaman makamlarda bulunan koltuklar değil, vatandaşımızın yanındaki taburelerdir diye her platformda ben bunu söylüyorum. Yani Bekir Kırar olarak belediye başkanlığında e, gözü var e, gibi bir Düşüncem hani yani dışarıdaki insanların böyle bir düşüncesi yok. E, çünkü e, yani ben şehrime hizmet etmek istiyorum. Yani bu hizmet de illaki de belediye başkanı veya milletvekili olmak değil. E, ben şunu da söylemek istiyorum. Mevcut iktidar e, geçmiş dönemlerde bu ülkede, bu şehirde güzel işler yaptı. Evet, eleştirilecek yerleri de var ama güzel ve doğru yapılan işler de var. Ben hep şunu söylüyorum. Bu güzel ve doğru yapılan işlerin üzerine bir tuğla da biz koymak istiyoruz aslında. Evet, yanlış gördüğümüzü söyleyeceğiz. Bunu böyle yapmayın diyeceğiz. Niye bunu böyle yaptınız e, diyeceğiz tabii. Ama güzel yapılan işlerin de yanına bir tuğla da biz koymak istiyoruz. Yani ben bu amaçla e, siyasetteyim. Ve şimdiye kadar ki yapılanların çok daha iyisini hem Bekir Kırar olarak hem de Deva Partisi olarak çok daha iyilerini yapacağımız için e, bu mecrada koşturuyoruz. E, evet, vatandaşta bir beklenti var, teşkilatlarımızda da bir beklenti var. E, başkanın Büyükşehir'e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adayınızı koyun diye. Ama ben hep şurasındayım. Yani biz e, az önce siz nasıl ki sahalarda en çok gördüğüm il başkanısınız dediğinizde ben şunu söylüyorum. Biz Deva Partisi olarak en çalışkan siyasi partiyiz. Bunu iddia ediyorum. Neden? Geçmiş dönemlerden beri hep hazırladığımız eylem planlarımız var. Bakın, yani bunları biz diğer siyasi partilerde göremedik. Mesela biz adaylarımıza etik kurallar bildirgesi imzalatıyoruz. üç sayfalık. Orada yüzlerce madde var ve bu maddeleri bize taahhüt ediyorlar. Bakın, başka siyasi partilerde bunlar yok. Biz işimizi doğru ve dürüst yapmaya çalışıyoruz. İyi yapmaya çalışıyoruz. Buradan Deva belediyeciliğini de bütün Türkiye'ye göstermek ve tanıtmak istiyoruz. Ama Deva Partisi'nin kadroları illa il başkanları, ilçe başkanları aday olacak diye değil. Şimdi siyaset bir matematik. Yani hep sayısal veriler üzerine kurulu bir sistem. Ee, seçimler bittiğinde bu sayısal verileri karşınıza alıyorsunuz ve başarı tablonuz ortaya çıkıyor veya karneniz ortaya çıkıyor. Yani biz de bu karnede başarılı olmak istiyoruz. Bunun da ölçüsü fazla oy toparlayabilmek. Eğer ki benim adaylığımda rakamlara örnek veriyorum. Ben belirli bir barem alacaksam ama bir başka aday benim aldığımdan daha iyi bir oran alacaksa tabii ki de o adayı koymamız gerekiyor. Yani burada e, Büyükşehir Belediye Başkanlığı için görüştüğümüz kişiler var. E, yani bakacağız. E, oradaki e, yani bu ben de olabilirim. Diğer e, arkadaşlar da olabilir. Tabii dörtlü ittifak da var ama bu dörtlü ittifak da başarılı olmazsa, anlaşamazsak tabii ki de biz A, B, C, D planlarını hep oluşturuyoruz Nurşah Hanım. Yani burada görüştüğümüz insanlar var. E, Deva Partisi adına kim daha fazla oy toparlayabilecekse, daha fazla oy getirecekse tabii ki de bizler onlara aday yapacağız.
Peki Büyükşehir'de sizi aday olarak görmezsek Pamukkale ya da başka bir ilçede sizi aday olma, görme olasılığımız ne kadar?
Yani siyasette tabii net konuşmak e, çok doğru olmayabiliyor.
E, yani olabilir. Hani Merkez Efendi olabilir. Sonuçta Merkez Efendi veya Pamukkale ilçemiz bizim e, belki de yirmi beş otuz tane ilden büyük e, ilçelerimiz. E, yani bakacağız. İlerleyen günlerde her şey olabilir. Yani ben buradan kesinlikle buralara aday olmam da diyemem. E, olabilirim de. Yani bunu e, önümüzdeki süreç gösterecek. E, gerçekten şu an belli değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Biz e, aslında Merkez Efendi adayımızı belirledik. Yani e, bize olan başvurularda e, en iyi profili şimdilik orada seçtik.
Oradan da bir adayınız çıkacak yani.
Yani Merkez Efendi, Pamukkale, Deniz'in on dokuz ilçesinde de inşallah Allah nasip ederse biz her ilçede adayımızı çıkaracağız Nurşah Hanım.
Peki son olarak genel bir soru sormak istiyorum size. Ee, emekli maaşlarına yapılan son güncellemeyle kırk dokuz virgül yirmi beşlik oranı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı. Evet. E, düşük. E, bunu söyleyeyim. Bugün emekli maaşı e, bence minimum on yedi on sekiz bin lira e, olması lazım. E, biliyorsunuz yedi bin beş yüz lira olan emekli maaşları işte on bin liraya e, çıkarılmıştı. E, dün akşamki gelen zamdan sonra sanırım on bir bin, on bir bin iki yüz elli o baremlere tekabül edecek. Emeklimiz için tabii ki de yeterli e, değil. E, çünkü bugün e, Türk, e, Türkiye'de ev kiralarına baktığımızda yani e, sadece TOKİ konutlarında bile bugün yedi sekiz bin lira bakın e, kiralar isteniliyor. Yani e, hani biraz daha böyle lüks, şatafatlı daireler dediğimizde on beş yirmi bin liralar. Yani emeklinin de bu ülkede gerçekten yaşama hakkı var. E, fakat mevcut iktidar bunu e, emeklinin elinden almaması e, gerekiyor. Bugün bir semt pazarına gittiğinizde maalesef bin bin beş yüz liradan aşağı pazardan çıkılmıyor Nurşah Hanım. E, kolay değil emeklimizin işi ama sadece emeklimiz mi değil. Yani burada e, asgari ücretle çalışan vatandaşlarımız da yine e, aynı şekilde. E, ilk asgari ücret işte on yedi bin lira oldu dediklerine sevinmişlerdi ama daha Ocak ayı bitmeden e, bu on yedi bin liraların da az olduğunu asgari ücretlimiz söylemeye başladı. E, acaba Nisan Mayıs'ta nasıl bir tablo ortaya çıkacak göreceğiz. Bunu şundan dolayı söylüyorum. E, biz ekonomist bir partiyiz. Yani bunu e, Türkiye'de herkes biliyor. E, biliyorsunuz genel seçimler zamanında dolar bakın on sekiz liraydı. Ama bugün dolar otuz liraya geldi. Akaryakıt on sekiz liraydı, bugün kırk liraya e, dayandı. Faizler bu ülkede yüzde sekiz buçukken bugün yüzde kırk iki buçuklara kadar geldi. E, bunu neden söylüyorum? Genel seçim öncesinde bunların hepsi stabil gidiyordu. Ama genel seçim bitti. Bize hep o pembe tabloları gösterdiler. Daha iyi olacak, insanımız daha fazla refah seviyesine ulaşacak dediler. Ama seçimden sonra her şey kötüye gitti. Bakın şu an yine bu kurları baskılıyorlar. Ben size söyleyeyim, seçimden sonra doların kırk beş elli lira olduğunu göreceğiz. Yazın bu dediğimi bakın. Doların kırk beş elli lira olduğunu göreceğiz. E, çünkü şu an baskılıyorlar. Önlerinde bir yerel seçim var ve birçok belediye kazanmak istiyorlar. Bundan dolayı bunların hepsini baskılıyorlar bakın.
Dolar da fırlayacak, akaryakıt da fırlayacak, ülkede her şeye yine zam gelecek. Neden? Ülkemizde e, biz sadece seçimden sonra bakın sekiz yüz milyar T L sadece kur korumalı mevduata faiz ödedik. Yani bunu kime ödedik? Bankada parası olanlara ödedik. Yani zengin olan vatandaşlara bu sekiz yüz milyar T L'yi dağıttık. Şimdi bu ülkede tarıma ayrılan para doksan milyar T L. Ama biz sekiz yüz milyar T L sadece faiz ödüyoruz. Bakın. Yani on katına yakın parayı sadece kur korumalı mevduat parası olanlara veriyoruz. Yani bu işin içinden çıkamayacaklar. Bu paraları nereden ödüyorlar Nurşah Hanım? Önceden hazinenin yetkisindeydi. Şimdi Merkez Bankası'na devrettiler. Ve Merkez Bankası'na, e, niye Merkez Bankası'na devrediyorlar? Para basıp bu faizi ödeyelim diye. Para bastıkça ne oluyor? Bu ülkede kur artıyor. Bu ülkede faiz artıyor Nurşah Hanım. Yani bunları üzülerek söylüyoruz. Önümüzde e, kara tablo var.
Seçim var ve zamlar var.
E, yani burada iki ayda bize bu pembe tabloları gösterecekler ama seçimden sonrasında gerçekten e, vatandaşlarımızı, ülkemizi hiç iyi durumlar beklemiyor. Üzülerek söylüyorum. Ben mevcut iktidarın e, normal dört yıl e, biliyorsunuz e, seçimlerden sonra bir yılı geçmiş olacak e, seçimlerin. dört yıl sonrasına e, bu seçimin kalmayacağını düşünüyorum ve bu ülkede bir erken seçim e, bekliyorum. Bunu da yine sizlerin aracılığıyla söylüyorum. Çünkü tablolar çok kötü, veriler kötüye gidiyor. E, ama bizim ülkemiz, bizim vatandaşlarımız feraset sahibidir. Ben bunu her zaman söylüyorum. Vatandaşımız yine müsterih olsun. Ee, ülkemiz çok büyük bir ülke. Ee, sadece iyi yönetilmiyor. Ee, İnşallah e, ben yarın bizim partimiz Ali Bey e, görevin başına geldiğinde her şeyin daha iyi gideceğini e, düşünüyorum. Çünkü Ali Bey'den başkasının da bu işi yapabileceğini ve bu Türkiye'yi kurtarabileceğini zannetmiyorum Nurşah Hanım.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
E, son olarak e, şunu söyleyelim. Yani e, biz e, Deva Partisi olarak ve ben e, Denizli İl Başkanı olarak hep sahalardayız, hep vatandaşımızı dinliyoruz. Ama şu an için önemli olan da tabii adaylarımızı da belirlememiz e, gerekiyor. Bana göre bir Mart'la otuz bir Mart tarihinden daha önemli tarih bir Ocak'la otuz Ocak tarihi bence daha önemli. Neden? Ne kadar doğru, dürüst, işin ehli insanları e, aday olarak yaparsanız Mart otuz birde de ona göre daha başarılı sonuçlar elde edersiniz. E, bu durumdan dolayı çok hummalı e, çalışıyoruz. Oradan baktığınızda belki gözlerimden de bu yorgunluğu da <laughs> görüyorsunuzdur. Çünkü sabah akşam e, çalışıyoruz. İşimizi layıkıyla yapmaya çalışıyoruz Nurşah Hanım. E, bu minvalde inşallah başarılı olacağımızı da düşünüyoruz. Ben yine e, sizlere, e, bizlere bu konuşma fırsatını verdiğiniz için yürekten teşekkür ediyorum.
Bizler teşekkür ederiz geldiğiniz için, katıldığınız için. Sevgili Egeyön T V izleyicileri, Seçim iki bin yirmi dört programımızın şimdilik sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz Deva Partisi İl Başkanı Sayın Bekir Kırar'dı. Katıldığı için kendisine teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.